Çizimimi yaptım. Şimdi görseli tamamlamaya başlayacağım. Biraz da tanem aldı. Taneme devrettim.
İnşallah yapamıyorum. Bitti.
Bakayım. Tamam, şimdi onu biraz çek. Hı.
Dur keseyim. Dur.
Dur ben keserim.
Dur şurayı yapamam. Tamam.
Biraz uzat ipi. Tamam, böyle çekme. Bak çektiğin zaman şey oluyor. Tutup uzatacaksın, çıkıyor.
Ne oluyor? <coughs> Nasıl yani?
Orayı yap bir daha, bak şu ortayı.
Yaptım. Şimdi.
Çek, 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 çek. İpi tut. Hı, öyle çek. Bak oradan tut. Hı, bastır. Hı. Bakayım. Çıkmadı değil mi?
Hı, çıkmadı.
Çıktı.
Çıkmadı.
Evet, hazır. Bakalım yastık olduğu zaman da nasıl olacak, çok merak ediyorum. Yıldızları tanem yaptım. Burada okuldan kargocuyla karşılaştık.
Mayo Denizi yazıyor.
Ne yazıyor?
Mayo Denizi.
Her şey sporcu şeyi olduğu için tanemin de kargosu geldi. Benim de kargom geldi. Tanem uzun süredir kargoyu bekliyordu.
Ama anne arkadaşımınki de böyle.
Öyle mi? Bak.
Onunki de bu. Ama mavisi.
Bakalım. Bakalım nasıl gelecek.
Tamam. Nasıl bir sarı?
Ay. Hava serin bayağı.
Anne ben neden mavi anladım biliyor musun?
Neden?
Çünkü arkadaşımla benimki karışır.
Hmm, iyi yapmışsın.
Aslında pembeyi de alırdım. Bir de pembenin koyu olacağını sandım.
Artık olsun, boşver.
Çok koyu sevmiyorum.
Sabırsızlandı.
Kapatma. Zaten geldi.
Aç bakayım ettim. Ben de merak ettim.
Yok, evde açayım.
Hadi aç aç, merak ettim.
Yok, evde evde. Hadi gel. Kapatma. Kapatma.
Kapıyı aç. Al.
He?
Anahtarı içeri al ama.
Hadi. Şu an çok sabırsızım. Hemen buraya atmalıyım. Çünkü çok sabırsızlanıyorum. <laughs>
<laughs> Ya hani. Bizim köşemiz mutfak.
Anne burada bir şey anlatabilir miyim karnıma?
Anlat.
Arkadaşlar ben şimdi kimin arkadaşımın sırasında. Ben de arkadaş, arkadaşım değil tabii, Kıvanç'ın arkadaşı. Dedim ki na, Namen'in sırası dedim, o da beni itikledi. Sonra karnıma yumruk attı, bir de çermet attı.
Annesiyle konuşacağım ben.
Evet. Çok güzel. Arkadaşlar şu an okuldan beri ağrıyor karnım. Çok güzel.
Evet.
Dur kapatma. Bana geçmiş olsun yazarsanız sevinirim.
Ay kurban oldum. Canını sevdiğim.
Anne ben merhametli miyim?
Tabii ki.
Kimlere?
Herkese karşı.
Yani az söyle.
İnsanlara, hayvanlara, her şeye karşı merhametlisin.
Evet. Mesela babam giderken ben köpek çıktı önümüze. Ben de baba dur dedim. Ee, o da yan tarafa geçti. Haklıyım mı? Anne görünmüyorum ki.
Evet, benim kargom da geldi. Şimdi kendi kargomu da açayım.
Anne ben gözükeyim.
Sonra elimizi yıkayalım tane.
Dur anne şuraya koy. Bunu koy.
Yok kızım. Şunu da açayım.
Yok bunu koy.
Tamam.
Beni atlarken görsünler.
Şöyle üç al.
Bakayım.
Bir öde kampanyası vardı. Kolajen. Günde üç tane içme hakkımız vardı. Sabah, öğle, akşam. Ben akşam ve e, sahurda içerim.
Tamam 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 hadi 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 hadi. Koyup geliyoruz. Arkadaşlar burada ben arkadaşımın ipini atlayabiliyorum. Ee, iki tane arkadaşımın ipini atlayabiliyorum. Şimdi daha yeni atlayacağım. O yüzden.
Ama ışığa vurur.
Ne?
Işığa vurur.
Yok vurmaz.
Sağa sola vurur üfledi.
Vurmaz. Anne çekil. Anne çekil. Geç. On, on bir, on iki, On altı, on sekiz, on sekiz.
O çok fazla gürültü yapma, aşağıda insanlar var.
Tamam.
Evde değil.
Ben bunu bayağı sevdim.
Merhabalar, ben iftar yemeğimi bitirdim sayılır. Ee, salatam var, salatamı yaptım. Ee, kırmızı pancar yoğurtlayacağım. Havuç tarator e, yapacağım. Onların da malzemelerini hazırladım. Sadece mayonezim eksikti. Erkan'dan mayonez istedim. Gelirken getirdim. Servisimi beş kişilik hazırlıyorum. Tanem çünkü e, iftarı biz de açıyoruz hep beraber. Bugün menümde pancar çorbam, e, pancar çorbası demiştim, pardon, çok özür diliyorum. Ispanak e, çorbam var, ıspanak. Patates, tavuk kızarttım, kanat canım çok çekti. Bugün kanat çok çekti canım. E, patatesimi kızarttım. Burgul pilavım var. Bir de ekstradan çocuklara makarna hazırlıyorum. Yoğurt sosuna tuz koydum mu koymadım herhalde diye düşünüyorum. Biraz koydum mu acaba? Salataya koydum. Yoğurda koymadım herhalde. Bak. Oruç aklımı aldı. Baktırdım ama tanem anlayamadı. Koymuş gibi de geldi diyor, koymamış gibi de diyor geldi diyor. Çok az koy dedi. Şimdi yine ben az koydum ama. Evet, eşim geldi. İftar için. <laughs> Şey pardon, sahur için. Ee, sahurda yulaf ezmesi yiyeceğim. Çok kalori olmaması için.
Evet, servisi getireyim şöyle. Böyle kenarda kalsın. Baran havuç taratoru çok seviyor.
Baran haydi. Çorba ne yaptı? He? Tamam.
Anne bugün benim de e, tavuğun eti çekmişti canım.
Hmm, acaba benim içime mi doğdu?
Olabilir. Aa, mayonez gelmiş.
Evet.
Yeni mayonez.
Ketçap mayonezi de koyar mısın canım?
Ver.
Alayım.
Hayır. Yok.
Sen beni niye hiç sevmiyorsun ben? Yok sen beni daha sevmiyorsun.
Seviyorum ya. Ya seviyorum.
Sevmiyorsun.
Baba.
Beni daha ne kucaklı.
Baba.
Ama kucağında olduğu zaman hemen baba baba demeyi biliyorsun ha.
Baba. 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 Bak ben ne yapıyorum? Eksik. Bak biliyor musun? Şey dalmıştı bak bir gece masanın İzleyeceğiz bugün bu akşam mı? İzleyeceğiz. Eşek sıfaları. Ben orada videoyu da atacağım. Tamam mı?
Ben onu bir ay sevmiyorum.
Seviyorum.
Ben annemden bebek istiyorum.
Ne isteyecekmiş?
Bebek.
Bebek.
Bebek mi isteyecekmiş?
Anne. Anne sen göster. Sen yap.
Dur. Dur kızım.
Sen yap.
Tamam dur.
Sen söyle.
Dur.
Sen söyle.
Onun yanına böyle şey yapsam.
Ben içeride yesem.
Üzerinde mi?
Ben bunu istemek istemiyorum.
Hayır tabii ki de.
Öyle yok.
Hani içerideyken niye?
Patates yemek öyle.
İçerideyken niye gelmiyor?
Tamam. Bu olan, bu adam o şeydi.
Ha ha biliyorum.
Kartal'la beraber şey kaçıyorlardı. Kartal polis durdurdu bunu.
Onu bilmiyorum ki.
Geliyor. Belki Antepli iddialara göre size söylüyor. Siz Serap'ı tekrardan buradan alıyorsunuz. Ve burada olduğunuzdan dolayı ondan sonra ortadan e, kayboluyor Serap. Öyle iddialar var.
Bu hangi kola? Yeni getirdim kola mı?
Aha başka yok ki.
Bu nasıl soğumuş böyle?
Soğuktu zaten.
Ben tabii onu sabah aldım. Bana soğuktu.
Bilmiyorum.
Beni kesin kim aradı?
Yoksa çok çok da var ya.
Kaç?
Yok.
Tamam şey zaten çorba çok kaynıyor. Koyayım mı? Hanımefendi buyurun.
Tamam bu. Ne var yiyeceğim? Tamam.
Tanemciğim bunu yiyorsun. Hiç getirme. Yoğurt koy üzerine yiyorsun.
Tamam anlıyorum. Ne o? Bu çorba ne çorbası?
Baba ben ne istiyorum?
Bak o çorba ne çorbası?
Baba ne istiyorum?
Az bir saniye, o çorba ne çorbası?
Tarihten hatırlamadıkları için
Ispanak. Senin sevdiğin çorbadan değil mi?
Ne istiyorum?
Tamam da ilk önce çorbayı çorba ilk önce.
Ben bir tane mi yoğurt koydum?
Aha yine koyarım.
Anne.
Efendim.
Ben içiyorum.
Hayır burada.
Gel orada.
Tamam, beşinci olacak bak.
Ha?
Durmuş.
Ne durmuş?
Demek ki yanlış. yirmi dört mü saat kaç lan?
yirmi dört. yirmi üç, yirmi bir geçi.
yirmi dört geçiyor.
Kapımı toparladım, yerlerimi süpürdüm. Şimdi çayımızı içiyoruz. Burada vedamı edeyim. Bizleri izlediğiniz için, destekleriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir daha. Hoşça kalın. <laughs> Severim seni tanem, orada tek başına takılıyor.